Mücahmer, mücahmer, şimdi mücahmer. Güzel mücahmerim evet, var. Geliyorum. Gelmiyor boş. Mücahmerim ah, var. Dikkat, her an mücahmer kabul var. Mücahmerim var. Mücahmerim var. Mücahmerim var. var. Mücahmerim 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 var lazım videodayım ki. E baştan alalım. Yok baştan ben Hayır nehir bize şey yapsın. Baştan beni çektim. Hayır. Nehir bence baştan alalım. Şöyle olsun. Şimdi kesiktir. Herkes bayılsın. Nehir, nehir. Nehir bence baştan al. Baştan Siz benden kaçın, ben size olayım. Dur ikisine yeme. Ben video çekeceğim. Dur. Oh. Ama geliştim. işte seni bizi korkutmayı hiç anlamadın ha. Seni sen bizi lazım. şu an. Bizi korkutman Emir gir videoya. Ben şu an girdim. Başlama. E Başladım Kapat. Evet evet. Kapat şimdi <gülüyor> <başlayalım>. <gülüyor> Anamı yok benden kaç. Bir tane çık. Evet. bir tane ne yapıyorsun oğlum? Gördüğünüz, gibi can var kız <laughs> bu. Bu bizi su yiyecek şehrindeki Bekle dur sen. Hani kapat o videoyu kapat yeni başlar. Ben Biz ne diyoruz oğlum? Biz sopamız var tahta. Bu biz... evet, burada... ne bir şey var? Dur. Bir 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 şey, buradan çıkmamız için bir şey kilit bulmamız lazım. Bunlar kilit olmaz ki. Yok dur belki biz ben açabilirim. Da bir şey ben dosyaya <laughs> ulaşabiliriz. <laughs> bir dakika. Ben sakat değilim. Ben buradayım. Ben kapıyı açmaya çalışıyorum. Hasan sen kapıyı açacak dosyayı. Buldum. Dosyaları. Katilmiş. Yok katil hmm. olmasın. Katil tamam var olsun. Katil. Hmm, tamam olur. Katil çık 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 Kapıyı kilitli, kilitli kapı. Açılmıyor kapı. Kapı kilitli. Açılmıyor. Ben saklanacağım. Hadi lan. Kontrole gelebilir, Kontrolü göstereyim. Evet, buyurun. Okey. Biş. Biş. Kapıyı açtıktan Mmm. Anna. Mashka. Ah. Ha. On perd. Ah.

Eeeeee. Asağından biraz. Evet bir şey. Ne bir şey? Bir şey mi?